Herkese merhabalar sevgili Akrep Burcu arkadaşlarım. Tarot mesajlarına hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Herkes umarım iyidir. Sağlığınız, keyfiniz yerindedir öncelikle. Evet, bugün haftalık açılımlarımızı yapıyoruz. Bu haftanın enerjilerine bakacağız, değerlendireceğiz. Bakalım kartlarımız sizler için neler söyleyecek. Yükselen ve ay burçlarınızı da lütfen izlemeyi unutmayınız. Evet, şimdi kartlarımıza haydi bakalım. Karıştıralım. Sevgili akreplere en doğru ve en net mesajları vermeye niyet ediyorum. Bakalım bu hafta neler olabilir? Akrep Burcu. Sevgili akrepler. Evet. Buradan aldık. Devam edelim. Akrep Burcu. Akrep arkadaşlarımı neler bekliyor? Evet, son desteden de alalım. Evet, haydi bakalım canlar. İlk kartımızı açıyorum. Oo, kupa ikilisi arkadaşlar. Güzel açılış oldu. Özellikle ilişkilerle alakalı. Ee, sanki e, hayatınızda güzel durumlar e, olabilir arkadaşlar. E, ayrıca kupa ikilisi yeniden başlamaktır. Hani küslerin barışmasıdır. Birbirinize bir, e, bir kez daha şans verebilirsiniz bu anlamda. Küsseniz, ayrıysanız, araya birileri girdiyse, bir şeyler olduysa yeniden sanki bir araya geliyorsunuz arkadaşlar. Bakın kupalar tokuşturuluyor burada. Çok güzel.
E, ilişkiler anlamında e, güzel mesajlar veren bir kart gerçekten de. İstediğiniz kişiyi bulmak anlamında. Hani yalnız olan arkadaşlarım da vardır belki. E, bu anlamda da kupa ikilisi hayatınıza yeni birinin girmesini de temsil edebilir arkadaşlar. Evet, çok güzel. İlişkiler adına e, yeni bir başlangıç, yeni bir adım. Belki bir evlilik teklifi olabilir. Neden olmasın? Aynı zamanda bir mutabakattır kupa ikilisi. Ee, iki kişi bir araya gelerek sevdiğiniz işi yapmaktır. Bu anlamda da e, mesajları vardır. Yani hem ilişki anlamında hem de e, iş hayatı anlamında bir araya gelerek bir şeyler yapmak, bir şeyleri oluşturmayı temsil ediyor arkadaşlar. Yani aşkla alakalı özellikle tabii çok güzel mesajlar veriyor. Evet, umarım herkes herkes için e, istediği gibi olsun. İkili ilişkilerde şanslar ve fırsatlarınız bol olsun arkadaşlar. Küsler barışsın. Evet. Devam edelim bakalım. Oo, bir yıkım var arkadaşlar. Majör bir kart çıktı. Kule kartı. Kule kartı ani değişimleri temsil ediyor arkadaşlar hayatımızda. Hani böyle beklenmedik olaylar olur ya, aniden böyle bir şeyler ters yüz olur. Kule de bunlardan biridir arkadaşlar. Ani bir yıkım, öngörülmeyen bir durumu temsil ediyor hayatınızda. Yani şimdi burada kupa ikilisi çıktığı için bazı arkadaşlarım için diyorum bakın. Bazı arkadaşlarım için yolunda giden durumlar var. Bazı arkadaşlarım için bir e, değişim, dönüşüm ve bir e, ayrılık olabilir hayatınızda. Bir şeyler ters yüz olabilir bu anlamda. Ya da bu karttan bağımsız kuleyi e, anlatacak olursak e, büyük bir değişime gebesiniz. Hayatınızda sanki bir şeyler gerçekten e, ciddi bir şekilde değişecek. Ama bu değişim sizin hayrınıza olacak arkadaşlar. Hani bazen değişimleri kabullenemiyoruz. Çünkü aynı kalmak, aynı e, durumda kalmak istiyoruz. Konfor alanımızı e, değiştirmek istemiyoruz ama her zaman da değişim olmalı. Yani bu e, kule kartında biraz sakinlik, biraz olanı olduğu gibi kabul etmek, biraz tefekkür hali e, aslında öneriliyor. Yani ondan sonra da hayatınızda büyük bir değişim ve dönüşüm başlıyor arkadaşlar. Yeni değişimlere, dönüşümlere e, sanki hazır olmanın zamanı. Tabii değişim her zaman iyidir. Çünkü e, buradaki e, durum size hizmet etmeyen, artık size yaramayan durumları bitiriyor arkadaşlar. Bunu da söyleyeyim. O yüzden olanı olduğu gibi kabul edin. Lütfen akışta kalın.
O ondan sonra da bakın ne kadar güzel çıktı. Yeni bir başlangıç hayatınızda. Kuleden sonra özellikle para kartı çıktı bakın. Para konularıyla alakalı çok güzel bir devir sizi bekliyor. Hani belki ne bileyim işinizi kaybettiniz burada kuleyle ama yenisi gelecek, ama o kadar güzel gelecek ki arkadaşlar. Ya da ilişkilerde bir şeyler oldu. Belki yenisi gelecek. Belki artık o kişi size hizmet etmiyor ya da o iş size hizmet etmiyor. E, o yüzden değişime kucak açın. Ondan sonra da e, tılsımasıyla birlikte yeni bir adım. Bakın as kartları yeni adımlardır. Bu yıkımdan sonra, kule kartından sonra çok güzel değişim dönüşüm enerjileri sizi bekliyor. Para konularıyla alakalı statü atlamak, yeni bir iş kurmak, hani belki kuramadığınız işi kurmak, e, bu zamandan sonra e, ne bileyim bir miras haberi olabilir hayatınızda. Bir mirası da temsil edebilir anne tarafından, baba tarafından bir miras durumu olabilir hayatınızda. Şu bir gerçek ki özellikle para konularıyla alakalı bir milat sanki bitmiş, yeni bir e, düzen e, kurmak e, sanki hayatınızda gerçekleşecek arkadaşlar. Değişim ve dönüşüm sizi bekliyor burada da. Ama parayla alakalı çok güzel durumlar olabilir hayatınızda. Belki o değişim size daha iyi gelecek arkadaşlar. Hani bir şeyler bitse de. Devam ediyoruz. O muhteşem yıldız kartı. Yıldız ve güneş kartı gerçekten çok güzel enerjileri vardır. Ben de o iki kartı da çok seviyorum ve yıldız kartının çıkması çok güzel. Bakın diyor ki burada da, burada bir yıkım vardı. Burada da kadersel olarak şanslı zamanlama diyor. Yani siz kadersel olarak bir şey yaşıyorsunuz ama bunda bir şans var arkadaşlar. Çok güzel. Ve diyor ki yıldız kartı, dileklerin artık gerçekleşecek diyor. Tuttuğun, tuttuğun altın olacak diyor arkadaşlar. Burada da bir miras demiştik. Neden olmasın? İnşallah olur hayatınızda. Ve arzu ettiğiniz şeylere kavuşmanız sanki an meselesi. Bir arınmadır aynı zamanda yıldız kartı. Ee, kötü zamanların bitişidir. Şifadır arkadaşlar. Şifalanacağınız bir zaman dilimine giriyorsunuz. Çok güzel. Yıldız böyle biraz e, sıkıntılardan kurtulmak ve artık yeniye kucak açmaktır. Yıldızınızın parlayacağı bir dönem sizi bekliyor. Aa, bir de mektup var bakın. Bu mektup ne olabilir? Sevgiliden bir mektup olabilir. Tabii artık mektuplarla değil telefonlarla haşır neşiriz. Diyor ki sana bir haber gelecek diyor arkadaşlar. Sevgilinden mi gelir, arkadaşından mı gelir artık bilemiyorum. Ee, bir mektup var. Umarım güzel haberlerle gelir. Gelecek olan bir haber diyor. İletişim ağını çok kullanıyor, kullanacak olabilirsiniz bu hafta. Bir şeylerle irtibat kurmak, bilgi almak, vermek, alışverişi yapmak, bilgi alışverişi yapmak olabilir. Aynı zamanda şu da olabilir, resmi evraklar olabilir.
Bir resmi evrağın gelişi olabilir aynı zamanda. Mektup kartı biliyorsunuz. Ee, ve e, bazense e, şöyle diyor, bazense resmi bir evrak veya iş durumunun süreci olan etkisi. Bir iş anlamında da olabilir arkadaşlar. Devam edelim bakalım. Aa arkadaşlar, kıskanılıyorsunuz, biraz haset var, yılan kartı çıktı. Yani bu hafta dikkat, güzel enerjiler var, değişim dönüşümler var. Ama bir şeylerle alakalı ne bileyim, ilişkiniz vardır, üçüncü kişi girmek istiyordur. Bir ara bozucu, bir sıkıntı var. Yani biraz kötü enerji var. Buna dikkat. İş hayatınızda, aşk hayatınızda biraz eşinizi, dostunuzu yani iyi, iyi belirleyin arkadaşlar. Dediğim gibi bazılarınız için üçüncü kişiler de olabilir bunlar. Bunlara dikkat. Evet, bu zaman diliminde bu hafta biraz uyarı geldi. Tabii uyarılar da çok önemli. Çünkü gardınızı alıyorsunuz. O tamamlanma çok güzel arkadaşlar. Bakın hayatınızda bir takım tamamlanmalar var. Sanki bir, burada söylemiştim, kuleden sonra büyük bir değişim, yeni bir başlangıç, artık taşlar yerine oturuyor. Puzzle'ın bakın parçaları var burada. Bunlar tamamlanıyor. Hayatınızda bir şeyleri tamamlıyorsunuz. Belki iş anlamında, ilişkiler anlamında ya da çok istediğiniz dilekleriniz anlamında. Artık bir şeyler yoluna giriyor hayatınızda. Evet, çok güzel çıktı. Tamamlayamadığınız, bir türlü olduramadığınız şeylerin bu hafta artık tamamlandığını ve olduğunu göreceksiniz sanki. Devam ediyorum. Evet, diyor ki geçmişte yaşamak. Arkadaşlar, böyle bir durum varsa tabii biz aslında hepimiz elimizde olmadan kesinlikle ve kesinlikle geçmişte yaşıyoruz, düşünüyoruz. Halbuki o an bitti. Anı yaşamak çok önemli. Zaten bu üç boyutlu dünyada bunu yaşıyoruz arkadaşlar. Zaman yok zaten. O yüzden biraz o geçmişte takılı kalıp kalma durumları olabilir hayatınızda. Lütfen bunlara dikkat edin. Bir şeylere illa takılıp kalmayın. Geçmişte yaşamayın. Hani şöyle bir şey, arkanıza bakıyorsunuz ve yürüyorsunuz gibi. Sanki kafanız arkanızda, siz yürüyorsunuz, siz geçmişte yaşıyorsunuz. Ve bunu yaparken de anı yaşayamıyorsunuz. Buna lütfen dikkat edin. Geçmişi geçmişte bırakmak çok değerli olacak.
O bütünleşme, yin yang dengesi. Arkadaşlar hayatınızda e, burada da değişimler çıktı. Çok güzel mesajlar da verdi. Hayatınızda sanki dengeler oturuyor hayatınızda. Bir şeylerin bitmesi size iyi gelecek. Yin yang dengesi var bakın burada. Evet, denge hayatımızda çok önemli. Bu anlamda da sanki o dengeleri, o bütünleşmeyi e, bulacağınız bir zaman dilimini söylüyor bize. Evet. Dengesizlikler olabiliyor her zaman tabii biliyorsunuz. Ama e, bu dönemde sanki onların da bitişi olacak hayatınızda. Tarotlar güzel çıktı. Bir tek yılanlara dikkat edin lütfen. Eril ve dişil. Yok, eril ve dişil değil şimdi. Evet. Önce bir melek kartlarımızdan bir kart alalım. Sonra eril dişillere geçeceğim. Ve soru cevap yapacağım arkadaşlar. Evet, bakalım bu açılım için ne diyor bize kartlarımız. Aa, ne güzel. Diyor ki bakın, bir işaret bekleyin. E, demek ki bir işaret var. Bu rüyalarınıza da yansıyabilir arkadaşlar. O işaret ya da ne bileyim, e, ne bileyim bir e, şarkı duyarsınız. O hakikaten e, istediğiniz bir durumdur. Yani işaretlerle karşılaşabilirsiniz arkadaşlar. Rüyalarınızda ya da bir yere giderken, bir şeyi sorgularken öyle bir şey olur ki biri size bir şey söyler. E, aa evet dersiniz. Evet, işaretler her yerde. İşaretlere dikkat. Ve eril dişillere gelelim bakalım. Eril kendisini nasıl ifade ediyor? Ne diyor bakalım dişiline? Eril enerji. Eril enerji diyor ki birlikte hayata teslim olalım diyor. Güzel mesaj. Dişiller ne diyor bakalım? Dişil enerji. Aa, diyor ki bakın, senden haber bekliyorum. Niye bana haber vermiyorsun? Neredesin diyor dişil enerjide. Evet. Son olarak soru cevap yapıyoruz. Üç tane kart seçeceğim. Üçüne de lütfen ayrı ayrı sorularınızı sorun. Videoyu durdurup da sorabilirsiniz. Birinci, ikinci ve üçüncü kart. Şöyle bir bakın arkadaşlar.
Evet, kartlarımızı açıyorum. Haydi bakalım. Birinci kart. Belirsizlik var arkadaşlar şu anda sorduğunuz durumla alakalı. İkinci kartta da yakında netleşecek diyor arkadaşlar. Güzel. Üçüncü kartımızda da biraz zamanı var diyor arkadaşlar. Evet. Kartlarımızı açıkladık, değerlendirdik. Umarım doğru mesajlar gitmiştir. Her birinize yol ve ışık olmuştur. Kendinize çok iyi bakın. Sevgiyle kalın.